Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kimya mühendisliği hakkında konuşacağız. Kimya mühendisleri, kimya ve mühendislik ilkelerini bir araya getirerek endüstriyel süreçlerin tasarımı, kontrolü ve iyileştirilmesine odaklanırlar. Ayrıca, çevreye ve insan sağlığına zarar vermeden üretim süreçlerini optimize etmek için çözümler üretirler. Kimya mühendisliği nedir? Kimya mühendisliği, kimyasal, fiziksel ve biyolojik süreçlerin tasarımı, geliştirilmesi ve işletilmesiyle ilgilidir. Kimya mühendisleri, kimyasal ve fiziksel değişimleri anlamak, işlemek ve kontrol etmek için matematik, fizik, biyoloji ve kimya bilgisini kullanırlar. Kimya mühendisliği, geniş bir yelpazede endüstriyel süreçleri kapsar, örneğin, petrol rafinasyonu, ilaç üretimi, gıda işleme, plastikler, tekstiller, gübreler, boya, cam, seramik ve çelik üretimi gibi endüstriler. Kimya mühendisleri ne yapar? Kimya mühendisleri, üretim süreçlerini optimize etmek ve maliyetleri düşürmek için yeni yöntemler ve teknolojiler geliştirirler. Bu süreçte, kimya mühendisleri, bilgisayar destekli tasarım, simülasyon ve optimizasyon araçlarını kullanarak üretim proseslerini analiz ederler. Ayrıca, çevre kirliliğini azaltmak, atık üretimini azaltmak ve insan sağlığına zarar vermeden üretim süreçlerini geliştirmek için çalışırlar. Kimya mühendisleri ayrıca, üretim süreçlerinde kullanılan kimyasalların özelliklerini ve davranışlarını anlamak için laboratuvar çalışmaları yaparlar. Kimya mühendisliği eğitimi. Kimya mühendisliği eğitimi, matematik, fizik, kimya ve biyoloji gibi temel bilimlerin yanı sıra mühendislik prensiplerini de kapsar. Kimya mühendisliği eğitimi genellikle 4 yıl sürer ve lisans derecesiyle tamamlanır. Kimya mühendisliği öğrencileri, laboratuvar çalışmaları ve projeler yaparak endüstriyel süreçlerin tasarımı, geliştirilmesi ve kontrolü hakkında pratiğ edinirler. Ayrıca, kimya mühendisliği öğrencileri, matematiksel modelleme, simülasyon, veri analizi ve bilgisayar destekli tasarım gibi teknolojik araçları da öğrenirler. Kimya mühendisliği kariyeri. Kimya mühendisleri, birçok endüstride iş bulabilirler. Petrol rafinerileri, kimya fabrikaları, ilaç üreticileri, gıda işleme tesisleri, plastik üreticileri, tekstil üreticileri ve diğer endüstrilerde çalışabilirler. Ayrıca, kamu kurumları, araştırma laboratuvarları ve danışmanlık firmalarında da çalışabilirler. Kimya mühendisleri, üretim süreçlerini optimize etmek ve maliyetleri düşürmek için sürekli olarak yeni teknolojiler ve yöntemler geliştirmek zorundadırlar. Bugünkü videomuzda kimya mühendisliği hakkında konuştuk. Kimya mühendisleri birçok endüstride çalışabilirler ve üretim süreçlerinin tasarımı, kontrolü ve iyileştirilmesi konusunda uzmanlaşmışlardır. Kimya mühendisliği, teknolojik araçları kullanarak çevre kirliliğini azaltmak, atık üretimini azaltmak ve insan sağlığına zarar vermeden üretim süreçlerini optimize etmek için çözümler üretir. Umarım bu video, kimya mühendisliği hakkında bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.